Hazır mısın? İşte İstanbul'un başkanı, işte Ekrem İmamoğlu.
Harika bir enerji var burada. Harika bir enerji. Eller yukarıya kalksın. Sizin enerjiniz muhteşem. İstanbul'a o kadar iyi geliyorsunuz ki sevgili gençler, İstanbullular. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eğleniyor muyuz? Çok güzel. Eğleneceğiz, bir arada olacağız. Bir arada olunca güçlerimiz büyüyecek, artacak. Sizleri çok seviyorum. El ele olmanızı, omuz omuza olmanızı çok seviyorum. Enerjiniz bize büyük bir enerji katıyor. Bugün niçin buradayız? Niçin buradayız? Çünkü yirmi üç Haziran iki bin on dokuzda seçim başarısının üçüncü yıl dönümünü kutladığımız demokrasi şölenimize hoş geldiniz. Bugün her birimizin, her bir İstanbullunun ve her bir Türkiye vatandaşının gurur duyacağı bir gün. Bugün on altı milyon İstanbullunun şehrin geleceği adına unutulmaz bir şekilde irade koyduğu ve tüm dünyaya ilham kaynağı olduğu bir günün yıl dönümü. Bugün on altı milyonun bu güzel ülke adına yeni bir eksene karar verdiği bir günün yıl dönümüdür. Bu ülke ne kadar övünse sizlerle azdır. Çünkü sizler on altı milyon İstanbullu, on altı milyon hemşerim bundan üç yıl önce yirmi üç Haziran günü muazzam bir demokrasi iradesi sergilediniz. Kışkırtmalara kapılmadan sağduyuyla sandığa gittiniz ve demokrasiyi rayından çıkartmak isteyenlere karşı durup demokrasiyi rayına oturtup adaleti tesis ettiniz. Sizler yaptınız bunu, sizler.
Sizler yaptınız. Sizler başardınız. Cumhuriyetimizi kuran o değerli fikri, o unutulmaz cümleyi demokrasi tarihine bir kez daha altın harflerle yazdınız. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bu sözü bize kim armağan etti? Mustafa Kemal Atatürk armağan etti. Tüm dünyaya bu aziz şehrin ve bu büyük ülkenin insanların demokrasi talebinin nedenli güçlü ve nedenli sarsılmaz olduğunu gösterdiniz. yirmi üç Haziran bir demokrasi zaferine dönüştü. Sizlerin başardığı yirmi üç Haziran demokrasi zaferi, bu rejim nedenli baskıcı, nedenli inkarcı olursa olsun demokrasiye ve başarıya inanmış insanların her türlü zorluğu yenip değişimi gerçekleştirebileceğini kanıtladı. O yüzden bugün burada bir şenlikle yirmi üç Haziran demokrasi zaferini kahramanlarıyla, yani sizlerle hep birlikte kutluyoruz. Hep birlikte kutluyoruz. yirmi üç Haziran demokrasi zaferi hepinize, hepimize, tüm Türkiye'ye kutlu olsun İstanbul. Kutlu olsun. Sevgili İstanbullular, sevgili gençler, Türkiye'yi yönetenler uzunca bir süredir çözüm üretemiyor. Ülkemizin ekonomisi, dış politikası, güvenliği ve iç, huz- iç huzuru sancılı günler geçiriyor. Ve ne yazık ki yaşamakta olduğumuz bu kriz, ekonomik krizle iç içedir ve derindir. Ne yazık ki, ne yazık ki liyakati bozanlar, o zinciri yok edenler bu krizi her geçen gün daha derinleştiriyor. Her geçen gün büyüme hızının dünyanın gerisinde kalıyoruz. Yani dünya hızlı bir şekilde geleceğe yürürken ne yazık ki biz frene basmış bir araba gibi yerinde sayıyoruz. Dünya ekonomisinden aldığımız pay da geriledikçe geriliyor. seksen yıldır dünyanın en büyük yirmi ekonomisinden biri olduğumuz G yirmi liginden geri düşüyoruz.
Kişi başına milli gelir sıralamasında dünyanın, bakın bin dokuz yüz doksan yılında kırk altıncıydık. iki bin üç yılında elli üçüncü sıradaydık. Bugün tam seksen yedinci sıraya geriledik. Türkiye bunu hiç hak etmiyor. Sizin gibi gençler bunu hiç hak etmiyor. Değerli gençler, yüzyıllardır tarihe yön vermiş, çağ açıp çağ kapatmış bu büyük millet bunu hiç hak etmiyor. İş başına geldiğimiz ilk günden beri maruz kaldığımız her türlü sıkıntıya rağmen, zorlamaya rağmen, karalamaya rağmen, derinleşen krize, katlanan maliyetlere rağmen ve iki yıl süren pandemiye rağmen İstanbul'da başardıklarımız ortada. Az önce sadece üç dakikada sizlere bir film seyrettik. Hayatın her alanında sizlerin yaşam kalitesini arttıracak büyük ve dev adımlar attık. Atmaya da devam ediyoruz. Kararlı bir şekilde çalışıyoruz. Sizler için çalışıyoruz. Ve hep birlikte başaracağız, göreceksiniz. Dünya tarihinde ilk kez on metroyu birden şehre yapıyoruz. Şehrin dört bir yanında çok değerli adımlar atarak yeşil alanları büyütüyoruz. Çocuklarımızın ve insanlarımızın daha çok yeşile ulaşması için gayret sarf ediyoruz. Bu koşullarda göreceksiniz, daha büyük işler başaracağız. İnsanlarımıza iş buluyoruz. elli bine yakın gencimize iş imkanı yaratıyoruz. On binlerce üniversiteli gencimize, yüz binlerce ilkokul gencimize eğitim desteği veriyoruz. Tarihimizde ilk kez kreşler açıyoruz. Yurtlar açarak gençlerimize yurt imkanı sağlıyoruz. Bu zor zamanlarda milyonlarca hanenin yanında oluyoruz. Onlara yardımcı oluyoruz. Zor günleri aşmaları için onlara destek oluyoruz. Tarımı destekliyoruz. Tarımsal üretimi, hayvancılığı destekliyoruz. Ve İstanbul'umuzu sadece koca bir kent değil, aynı zamanda üreten bir kent haline getiriyoruz. Bakın, bütün bunları sıralarken propaganda yapmak için değil, bu kentte bir zihniyet değişikliğinin, gençleri düşünen, halkı yarına hazırlayan ve gençleri bu şehrin geleceğine hazırlayan bir yönetim olduğumuzu anlatıyorum.
Bizim İstanbul modelimiz sizleri düşünüyor ve sizler için çalışıyor. Siyasetin her koşulda, her koşulda en doğru kararı verebilmesi için çalışmalar yürütüyoruz. Değerli gençler, sevgili İstanbullular, elbette İstanbul'u yeşille buluşturacağız. Elbette İstanbul'u koruyacağız. Yaşam kalitesini arttıracağız. Umutlarınızı büyüteceğiz. Çünkü İstanbul'a sözümüz var. Kente özen, insana saygı diyerek yola çıktık. İstanbul adil, yeşil ve yaratıcı bir şehir olacak dedik. Çünkü biliyoruz ki İstanbul Türkiye'dir. İstanbul'u korumak Türkiye'yi korumaktır. İstanbul'u geliştirmek Türkiye'yi geliştirmektir. İstanbul'u zenginleştirmek Türkiye'yi zenginleştirmektir. İstanbul'u eğitimde yükseltmek Türkiye'yi eğitimde yükseltmek demektir. İstanbul'u umutlandırmak Türkiye'yi umutlandırmak demektir. Sevgili gençler, bilmelisiniz ki bu ülkede umut da var, çıkış da. Bilmelisiniz ki Türkiye'nin önünde çok büyük fırsatlar var. Çünkü dünya çapında bir yenilik dalgası başlıyor. Dijital ve yeşil teknolojiler alanında bir yenilik dalgasını hep birlikte yakalamak zorundayız. Türkiye'nin rekabet gücünü ve vatandaşlarının refahını arttırmak hep birlikte başarılı olursak mümkün. Ekonominin her alanında, sanayide, tarımda, hizmetlerde çok köklü yapısal dönüşümlere ihtiyacımız var. Sizler hep birlikte çok güzel bir geleceğe kavuşacaksınız. Kamu politikalarında, eğitimde ve yatırım anlayışında köklü dönüşümleri hep birlikte yapacağız. Bunların şu anki düzende olmayacağı aşikar. O nedenle önce bu anlayışı değiştireceğiz. Dönüşümü hep birlikte başaracağız ve halkın refahını yükseltecek kadroları siz gençlerle birlikte iş başına getireceğiz. O gün yaklaşıyor. Çünkü bu ülke vatandaşlarının ezici çoğunluğu değişimi istiyor. Sizler geleceğiniz için bu süreci dert edinmelisiniz. Güçlü bir iradeyle ve barış içerisinde bu değişimi başarmak zorundasınız. Hepimizin kaygıları yerini umuda bırakacak, umuda. Ama tüm bunlar sizlerin aktif çabanızla mümkün. Hazır mısınız gençler? Hazır mısınız?
Zira umudun da çıkışında en güçlü adresi siz gençlersiniz. Sizler isterseniz her şey olur, her şey. Yeter ki isteyin gençler. Hiç kimse yanlış yollara sapmasın. Hiç kimse yanlış hesap yapmasın. Bu ülkede milletimiz doğru yolu gösterecek. Çünkü bu şehrin sahibi nasıl İstanbullu olduysa, on altı milyon insan demokrasiye sahip çıktıysa, bu ülkenin seksen altı milyon insanı da günü geldiğinde demokrasiye, özgürlüğe ve Türkiye'nin geleceğine sahip çıkacak. Bu kadim şehri ve bu güzel ülkeyi bir şahsın, bir ailenin, bir vakfın ya da bir partinin mülkü görenler olabilir. Ama sizler buna asla fırsat vermeyeceksiniz. Her kim ki kendisini onu seçimle iş başına getirmiş yurttaşlardan daha önemli görüyorsa günü gelir boyunun ölçüsünü alır. Bu ülkenin seçimle gelmiş bütün yöneticileri, ister muhtar olsun, ister belediye başkanı, ister milletvekili, ister cumhurbaşkanı, halkın vicdanı ve milletin iradesi karşısında hepimiz haddimizi bileceğiz. Ama sizler de, yani siz değerli gençlerimiz de vatandaşın asli hesabı. Şuraya yardımcı olun, bak gençlere yardımcı olun. Asli sahibi olan sizler eşit ve onurlu vatandaşları gücünüzün farkında olacaksınız. Sizler de bu şehrin, bu ülkenin gerçek sahibi olmanın kuvvet ve kudretiyle hareket edeceksiniz. Cumhuriyetin eşit ve onurlu yurttaşlar olarak haklarınızı bilecek, cesurca savunacak ve hep daha fazlasını talep edeceksiniz. Unutmayın sevgili gençler, demokrasilerde iktidarın sahibi halktır, vatandaştır, yani sizlersiniz. Hepiniz özgür ve eşit yurttaşlar olarak bu ülkenin sahibi olmayı öğretti bizlere. İnanın ikinci yüzyılına, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına hep beraber giderken Cumhuriyetimizi demokrasiyle daha fazla taçlandıracağız. Hepimizin en önemli görevi ve ihtiyacı toplumun kutuplaştırılmasından kurtarmak, Kutuplaştırarak iktidarlarını korumaya çalışanlar bilsinler ki demokrasiye aşık bu büyük millet artık ne istediğini biliyor. Bu büyük millet çoğunluğun yönetim hakkının var olduğunu bildiği gibi azınlığın da var olma hakkını, kendini ifade etme hakkının olduğunu biliyorlar. Bunu yapacak olan sizlersiniz. Sizleri çok seviyoruz. Her yaştan, her cinsiyetten, her meslekten, her inançtan ve her yaşam tarzından sizlerle bu güzel şehri, bu ülkeyi, bu hayatı sizin o güzel yüreğinizde ayağa kaldıracağız. Bu ülkenin adalete muhtaç olduğunu biliyorsunuz. Heyecanı yüksek, onurlu vatandaşlarısınız. Hak yemezsiniz ama hakkınızı da yedirmezsiniz. Sizlerin cesareti ve dönüşüm gücüyle Türkiye bu kez büyük bir değişim fırsatı yakalayacak. Değerli gençler, kendinize güvenin. Kendinize güvenin. Her zaman kendinize güvenin. Yanınızda olacağız. Yanınızda olacağız. Gençlere koli koli su getirin hemen, koli koli. Hemen şuraya koli koli su dağıtın. Bak öndeki gençler çok susadı. Hemen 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 geliyor. Bu öndeki gençler birkaç saattir burada ve susadılar. Hemen buraya koli koli su getirin. Hadi hemen. Bak sevgili gençler, biz de sizi seviyoruz. Hani siz şu anda susadınız ya, millet de adalete susadı, adalete. Adalete susadı. Biz, biz yönetim olarak size susadığınız için su getireceğiz. Siz gençler de adalete susamış bu millete adalet getireceksiniz. Sevgili gençler, değerli İstanbullular, ne demiş büyük şair Nazım Hikmet? Akın var güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın. Hepiniz çok değerli, çok değerli bir parçası olduğunuz bu unutulmaz başarıyı, bu büyük demokrasi zaferinin üçüncü yıl dönümünü kutluyorum. Hiçbir zaman demokrasinin sıkıntıya uğradığı bir süreci bir daha yaşamamanızı diliyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Hepinizi çok seviyorum.
Biraz sonra Ediz'le buluşacaksınız. Heyecanınızı görüyorum. Her gününüzün böyle olması için İstanbul'da Ekrem abiniz çok çalışacak. Evet, çok teşekkürler. Şimdi Dilek'i yanıma istiyorum. Sevgili eşimi, Beren'imi ve konuklarımızı da Tuğrul Bey hızlıca çağıralım buraya. İl başkanımız, grup başkan vekilimiz.
Evet sevgili gençler, sevgili İstanbullular, Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekilimiz Sayın Engin Altay ve değerli eşi, Milletvekilimiz Sayın Gökhan Zeybek, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Sayın Canan Kaftancıoğlu.
Gençlere su istiyorum. Su, çabuk su gelsin buraya hadi. Kolilerle, kolilerle.
Hazır mısın İstanbul? Şimdi unutulmaz dakikalar başlıyor. Ben sizin yerinize olsam telefonları çıkarırım, ışıklarını yakarım. Çünkü unutulmaz dakikalar eşi benzeri olmayacak ve tekrar olmayacak. Ve şimdi Ediz, çok değerli belediye başkanlarımız, belediye başkanlarımızı da lütfen davet ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekilimiz, lütfen buyurun efendim. Bu güzel ana siz de tanıklık edin.
Gün çoktan döndü buralarda.
İstanbul, telefonların ışıklarını yakar mısın? Yukarıya kaldırır mısın lütfen?
Yapayalnız
Takip ışıkları sönüyor. Sadece İstanbul'un ışıkları yanıyor.
görüyorum.
Hazır mısın İstanbul?
Bir gün gelecek.
Telefon